Benden önce söylenmiş sözlerin haklılığına kızdığım oldu zamanında. Ama inandığımda. Ömrümde her şarkı başka bir kapı açtı. Bu şarkının ardında sen, bu kapının ardındaysa benden önce söylenmiş sözler vardı. Çok zor günler geçirdim vaktiyle. Alemde savaşlar, çırpınışlar nihayetinde. Aşık olmak kısmetmiş yar Sana aşık olmak kısmetmiş yar Seçtiğimiz hayatlar mı bunlar? Seçtiklerimiz mi? Bunca yokluk, bunca kırıklık, bunca acı Seçtiklerimiz evet Hayat bu sevgilim Çoktan seçmeli Senin aşkınsa bir dönem ödevi. Sana aşık olmak kısmetmiş yar. Bir gece çıkıp gelsen ölmezsin yar. Ölümlerden ölüm beğen gelmezsen yar. Bir akşam çıkıp gelsen ölmezsin yar. Ölümlerden ölüm beğen ya, bu yaralar bereler sanadır bilele görele Bir şarkı aşkım. tuttum sevgilim Bir kapı açtım ikimize ya, İkimiz çokmuşuz meğer bu resme Kapatmadan bu kapıyı aşkım. yine de Bu yaralar bereler sanadır Bileler. Bu yaralar bereler sanadır bileler göreler aşkımı. Aşkım şahidim gök kubbe aşığım bekletme çok canım yanıyordu gördüklerimden ve göreceklerimden benim kanayan dizlerim yoktu hayatta bir tek benim de kanattıklarım vardı elbet ezdiğim kumlar ve geçtiğim yollar hala gölgemi taşıyorlar Hani demiştim ya en başında. Ne ayrılıklar, ne aşklar, ne başlangıçlar diye. Yani demem o ki. Çok zor günler geçirdim vaktiyle. Çok zor günler geçirdim vaktiyle. Kalbimde firari endişeler nihayetinde. Aşık olmak çok zormuş yer sana aşık olmak çok zormuş ya Bir gece çıkıp gelsen ölmesin ya Ölümlerden ölüm be Bu şarkı sadece benimdi ya. sevgilim ve ben Bir büyük bahçeler istemiştim ikimize Yazmışsın ya, ya onu sevebileceğimi düşünmüştüm Ölümlerden diye işte o günden beri. Belki de bu, bu yüzden ben, sadece yaralar ben, bu yaralar vereler sanaydı bileler. Göreler aşkım. Şahidim gök kubbe. Bu yaralar bereler sanadır bile göreler aşkımı şahidim gök 阿修。